Selamünaleyküm takipçilerim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah. Sümbül'ün mutfağında soracak olursanız Sümbül'ün mutfağı da çok iyi, Allah razı olsun hepinizden. Arkadaşlar burası benim oturma odam. Günümü burada geçiriyorum sürekli. Şurada da zaten el işim var, el örgüm var. Modeli de böyle. Burası da salonum arkadaşlar. Şurada da bir çiçeklerim var. Evet arkadaşlar, yeni gelen takipçilerim var. Hepiniz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Acaba nerelerden takip ediyorsunuz? Hangi şehirlerden, hangi ülkelerden? Yazarsanız ben de bilmiş olurum nerelerden takip edildiğimi. Bugün ben sizlere yine çeyizlerimden bir kısmını göstereceğim. Çocuklarıma yaptığım çeyizlerden bakayım ne göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Şuradan da evimin manzarası. Evet arkadaşlar, dışarıda bayağı bir rüzgar esiyor. Böyle sallanıyor yani. Burası evimin manzarası. Ben Kayseri'de oturuyorum. Sizler acaba nerelerde oturuyorsunuz? Şimdi de ceyizlerimizden ne göstereceğim ona geçelim.
Evet arkadaşlar. Bugün de ceyizlerimizden havlularımızı göstereceğim. Şu şöyle güzel bir modelimiz var. Bu da damat havlusu diye geçiyor arkadaşlar. Bu böyle. Böyle bir damat havlumuz var. Şöyle arkadaşlar. Tekrar aynı böyle bir havluya geçmesi için aynı modelden havlu kenarımız var. Bunlar da damat havlusu için. Bu da böyle arkadaşlar. Şunlar parça motifleri. Bunlar ütülenecekler. Ütülendim mi de havluya geçireceğim. O zaman çok güzel oluyorlar. Burada da iki havlu kenarı var. Bu böylesi. Şu boş havlumuz herhalde. Şu da şöyle bir havlumuz arkadaşlar. Bu da böyle e, sepet modelli. Şu da şöyle bir mutfak havlum arkadaşlar. Modeli iğne oyası. Şöyle çeyizlik için bunlar. Bu da aynı modelden arkadaşlar. Şu da şöyle bir modelimiz arkadaşlar. Bu da aynısı. Bunların hepsi de iğne oyası. Kenarlarını kendim yaptım. Şu da şöyle bir iğne oyası. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Şu da kanevçe işlemeli arkadaşlar. Bu da havlumuz, el havlusu. Şu da mutfak havlusu arkadaşlar. Modellerimiz çok güzeller. Bunları hepsini de ben kendim işledim. Kendim yani iğne, iğneyle yaptım.
Farklı bir model. Bunlar hepsi de ütüye girdi miydi çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın şu da böyle el havlusu. Bu da iğne oyası. Şöyle modeli şöyle yapayım. Bu da böyle bir iğne oyası arkadaşlar. Bu da el havlusu. Çeyizlik için. Şöyle. Çok güzeller arkadaşlar. Yaptırmak isteyenler olursa yapabilirim arkadaşlar. Ücretli. Şurada şöyle mutfak havlusu. Şurada şöyle bir iğne oyam arkadaşlar. Şurada şöyle bir iğne oyam arkadaşlar havlu için. Bunlar el yüz silme havluları. Çeyizlik için. Hepsi de iğne oyası bunların. Tığla da yaptım arkadaşlar. Onlar daha henüz havluya geçirmedim. Şurada tekrar bu da mutfak havlusu. Şu da mutfak havlusu. Şunlar da eşim Bursa'dan getirmişti. Bunlar da Bursa hatırası arkadaşlar. Bursa hatırası eşim oradan getirmişti bunları da. Evet arkadaşlar. Şeylerimiz, havlularımız bu kadar ama e, daha kenarı işlenmiş. Havlusu yoktur henüz. Onlar da havluya geçirince o zaman çekim yaparım inşallah. Hem bir bakmış olduk hem de havalandırmış oldum arkadaşlar. Sizlere gösterdim. Yeni gelen takipçilerim var. Hepsi de hoş gelmişler, safa gelmişler. Allah razı olsun hepinizde. Bunlar hepsini arkadaşlar ben severek kendim işledim. Yani modellerimi.
Tertemiz geri katlayıp hurcumun içine koyuyorum arkadaşlar. Bir mutfak havlusundan ikişer tane yapmışım. Aynı renkten, aynı desende. Bu da böylesine arkadaşlar, sepetli. Şunlar da Allah'ın izniyle eğer ölmezsek arkadaşlar bunlar da havluya geçireceğim. Bunlar da damat havlusu olacak gene. Şöyle olacak. Bu geçilmiş hali. Böyle arkadaşlar. Evet. Şunlar da tekrar işlenecek havlularım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havlularımız bu kadar. Kenara işlenecek havlularım da var arkadaşlar. Onları da tekrar sonra yazmalarını falan çekerken onları da birlikte çekerim.
Burada iki havluluk dantel var arkadaşlar. Şimdi ortalarının e, kenarına işleniyor. Ortalarına konuyor herhalde. Evet arkadaşlar, havlularımız bu kadar. Tekrar öbürlerinde havlu kenarlarında bayağı var. Onlar da tığla işlemiştim. Önceden yani. Şimdi iğne oyası modası. Onları da bir ara çekerim inşallah. Allah'ın izniyle kurban olduğum Allah izin verirse Rabbim. Ölmezse eğer depremden falan olur ya, ne olur ne olmaz. Her gün sallanıyoruz. Evet arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için yeni gelen arkadaşlarıma tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Beğendiğiniz modeller olursa yorumda belirtirsiniz arkadaşlar. Yaptırmak isteyenler olursa yaparım. Hepinize Allah'a emanet oluyor ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.